Hiç ya beni burada istemiyorlar dediğin durumlar oldu mu?
Oo, çok. Çok oldu. Yani herkes, ya kimseyi zan altında bırakmak istemiyorum ve doğal ve normal. Yani birden böyle patronların kızı şirkette başladı. Bu ne yapacak burada? Neyi değiştirecek? Niye geldi ki? İşte ve 5 sene dışarıda çalışmış olmama rağmen bir şey böyle tepki gördüm. Onun öncesinde yine aile şirketlerimizden tam mezun olduğumuz o arada bir aile şirketimiz vardı. Bir ay kadar çalışabildim, tahammül edebildim. Oradakiler mesela bayağı zorbalık yapmış bana. Bugün anlıyorum. İşte yemeğe gidiyorlar, çağırmıyorlar ve yemek bitiyor ve biz böyle kıraçın acayip bir yerindeyiz. Nerede ne yenir hiçbir fikrim yok. Ben üniversiteden çıkmış gelmişim, sudan çıkmış balık gibiyim. Oldu, çok oldu. Şeyde de oldu. Yani profesyonel çalıştığım yerlerde de çok oldu.
Hı hı.
Oldu.